Yarasanın ağzından su içerken ses çıkması daha tatlı bir şey göremezsiniz hayatınızda. Bak Vak'la Vik Vik'in bana büyümüş videolarını attılar. Ben mutlu mutlu izliyordum. Geçenlerde öğrendim ki onları yemişler. Eve gelirken dün bir yarasa daha gördüm. İnsanlar hayatında yarasa görmez. Ben ikinci yarasamı besliyorum. Selamlar. Evimde nasıl 30 hayvan misafir ettim adlı videoya hoş geldiniz. Bihter'in hala kedi mi papağan mı kategorisinde olması konusunda kararsızız. Şu an böyle iyi ama. Şimdi listeyi şöyle kısa bir özet geçeceğim. 13 kedi, 1 kaplunbağa, 2 yarasa. Şu an kendisi balkonda duruyor ve meyve püresiyle besliyorum. Sevgili Tarım ve Orman Bakanlığı, telefonlarımı açın. <laughs> Çünkü korkuyorum bir tık. Millet hayatında yarasa görmez, ben ikincisini besliyorum. Ve değişik, çok tatlı bir şey. Hiç öyle beklenildiği gibi bir şey değil. Çorbası yapılmadığı sürece. Evim Wuhan'a döndü. <laughs> Neyse. Bu listeye 3 tane ördek, 2 tane papağan ve 9 tane hamster dahil. Bir de ne unuttum? Ha, bu kadar ya. Bir tane de kaplunbağa. Bunu söyledim mi? Çok fazla var. Toplam 30 tane. Şimdi ilk önce hamsterlardan başlayacak olursak. Şöyle küçük bir Siren mı, Suriye hamster mı öyle bir şey diye bir daha sakin bir hamster türüm vardı. Ondan önce bir tane de Gonzalez'im vardı. Hatta adı Speedy Gonzalez'di. Ancak o o kadar küçükmüşüm ki ben o zaman fotoğrafı bile yok bende. Şu an beslediğim hayvan buydu. Ve kendisi büyüdü, büyüdü ve bir anne oldu. Doğurdu. Evimde hamster doğurdu. Ve 7 tane doğurdu. Yok. Ve 6 tanesi büyüdü. Bir tanesi ne oldu hiçbir fikrimiz yok. Bunu söylememem konusunda uyarı alıyorum. Önemli değil. Yani fotoğrafta 7 tane doğmuş <laughs> gözüküyor. Şimdi onların annesi, babası ve 6 yavru birlikte, bir tane de eskisiyle birlikte toplam 9 hamster. 3 tane evde baktığım hala az önce gördüğünüz yaramaz da dahil olmak üzere kedi. Bir tane de tedavide evimde baktığım bir kedi vardı. Göz bebeklerindeki sorunlardan dolayı kısa bir misafirlik. Onu buçuktan sayacaktım da yani can candır ya, niye bir saymayalım ve 30'a tamamlamayalım ki diyorum. Ve evimde yine kedi doğurdu. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Sevgili yıllardır sokakta baktığımız anne kedi bu sefer artık yavruları ölmesin yeter. Çünkü çok fazla ben onun yavrularını sokaklarda gördüm deyip balkonumuzda besledik. İlk başta yürümeyi bile bilmiyorlarken kendileri hiperaktife dönüştü ve bütün balkonu mahvettiler. Tabii ki onları da sahiplendirdik, verdik, hallettik. Ama çok tatlıydılar. Şuna bakar mısınız? Böyle minnoş minnoş bakıyorlardı. Bir de yavruyken gözler lacivert oluyor ya, çok tatlı. İki papağandan söz edecek olursam bunlar benim en uzun süre baktığım hayvanlar. Yani yavrum, bıcırığım benim en uzun süre baktığım evcil hayvanımdı. Yani artık aynı kaşıktan falan yiyorduk, ne kadar azar işitsem de yani çok tatlıydı. Kaşığa konuyorduk, böyle birlikte çorba içiyorduk. Yaklaşık 7 yaşında öldü ve artık yani eceliyle öldü denebilecek bir hayvandı. Onun da eşi vardı ancak eşi de öldü ve buradan da iki papağan ediyoruz.
Ve ördek. Yani hepinizin belki ördeği olmuştur, ördek veya civciv böyle bakkaldan alınır falan. Çok saçma bir şekilde 1 liraya ördek civciv satıyorlardı eskiden pazarda. Sinir krizi geçirmelik bir olay. Sinirlenmeden bu konuyu geçiyorum. Babam köyden ördek getiriyor. İlkini hatırlamıyorum bile. Dedim çok küçüktüm yani ben bile fotoğrafını çekmemiştim. Ancak geçen ikisi daha geçen yıl bendeydi. Vak Vak ve Vik Vik'im. Çok tatlıydılar. Çok güzellerdi. Çok güzel büyüdü. Burada yanımda kedilerin suluğunda banyo yaptılar. Instagram'da bunların videoları var. Sonra ben bunları bir komşuma verdim. Köye götürdü. Şu an onun beni izlediğini <laughs> biliyorum. Vak Vak'la Vik Vik'in bana büyümüş videolarını attılar. Ben mutlu mutlu izliyordum. Geçenlerde öğrendim ki onları yemişler. Mutsuzum. Bana arkadan annem gülüyor. Onları yemişler. Çok dana gibi olmuşlar ama. Ama benim Vak Vak'la Vik Vik'imi yemişler. Bu bana çok koydu. Şimdi herkesin merak ettiğine geçiyorum. Bu çok böyle hızlı ve kısa bir video olacak. Çünkü bunu böyle insanlara gönderip prim kasabileceğim bir video. 30 hayvan. 2 tane yarasa. Ne alaka derseniz, yani yolda bulmak ve bırakmak onu öldürmekle aynı şey. İkisi de bendekilerin küçük birer meyve yarasasıydı. O yarasa dendiğinde korkmanız gereken ilk şey kandır bilmem nedir değil. Hepsi, bütün yarasalar potansiyel kuduz taşıyıcısı. Ve bu yüzden korkunç. Yoksa çok tatlı böyle yumuşacık bir şey. Evet, o gerizekalı edip ilk yarasayı ellemiştim. Şu ankini kesinlikle ellemiyorum. Çünkü birileri telefon sesi almamış. Neyse. İlk yarasayı ellemiştim ve böyle yumuşacıktı. Kediden daha yumuşaktı, inanır mısınız? Böyle küçücük bir yavruydu. Uçamıyordu. 2 gün misafir ettim. O sırada yine Tarım Orman Bakanlığı'na ulaşmaya çalışıyordum ancak ulaşamadım. Ve kendisi kaçtı. Bu videoyu çekerken videonun başlığı 29 olacaktı. Ancak eve gelirken dün bir yarasa daha gördüm. İnsanlar hayatında yarasa görmez. Ben ikinci yarasamı besliyorum. Çocukların elinde oynuyorlardı. Zaten ilk sorduğum şey dokundunuz mu oldu. Dediğim gibi kuduz taşıyıcısı olması büyük bir problem. Onun dışında sadece meyve ve küçük böcek falan yerler. O konuda sıkıntı yok. Şu anda ise kendisini şırıngayla besliyorum. <laughs> Çok tatlı. Ağzından şapur şupur su çıkıyor. <laughs> Aklıma geldi. Çok tatlı. Ağzından böyle sesi çıkıyor yerken, su içerken falan. Yani bir yarasanın ağzından su içerken ses çıkması daha tatlı bir şey göremezsiniz hayatınızda. Bir de minnacık yavruymuş zaten. Yavru meyve yarasasıymış. Hatta Instagram hesabımda story olarak paylaşmıştım. Hala orayı da takip etmiyorsanız. Yani aşağıda da linki falan var. Orayı da beklerim. Şu an kendisini dediğim gibi balkonda bakıyorum. Kediler yiyecek diye bir tık korkuyorum.
Daha ne kadar böyle devam edecek bilmiyorum. Annem benden çok şikayetçi. <laughs> Yani ilk gördü dedi ki kenarıya bırak gel. Ben dedim ki ama onu öldürmek olur. Sonra küçük bir ağlama sekansı. İşte neden bakalım, işte veterinere götürme, veteriner nereden buldunuz? Oradakilerin şaşırması, sonra hayvanı şurada gördüğünüz gibi korona maskesine koymak ve yarasadan yayılan bir hastalığı onun maskesine koydum. Böyle bir hayat. Yani bu yaşıma kadar <laughs> yaşımdan çok hayvan beslemişim. Buradan bunu anlıyoruz. Ve daha nicelerine diyorum. İlk defa tek çekimde yaptım ben. Normalde bu kadar hızlı konuşamıyordum. Demek ki özlemişim. Neyse. Şimdi normal sekansımıza giriyoruz. Hazır mısınız? Aşağıdan abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi falan unutmayın. Artık bunlar çok klasikleşti. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi fotoğraf, video ve storyler açmak için yine Instagram hesabını görüyorsunuz. Ve daha fazla bu tür video falan görmek için bunu yorumlarda belirtin. Çok az abonemiz olduğunu farkındasınızdır. Şu an 2600 civarındayız ve yorumlarınızın hepsini okuyorum. Hepsini cevaplamıyorum. Bazılarını görmezden geliyorum. Ama hepsini okuyorum. Bu yüzden orada buluşabiliriz. Onun dışında şimdilik başka videolarda görüşmek üzere. Bitti.